Evet değerli dostlar, yepyeni videomdan yine selamlar, saygılar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İnşallah iyisiniz. Ben artık şöyle değişik bir şey yapayım dedim. Şöyle bir Trakya turu yapıyorum. İstanbul'dan çıktım. Şu anda Marmara Ereğli'deyim ben. Burası Tekirdağ'a bağlı. Bu en uçta denize yakın yerde böyle bir deniz feneri var. Marmara Ereğli Deniz Feneri. Şu anda onun yanındayım. O kadar güzel bir yer ki. Benim şöyle bir planım var. Onu söyleyeyim. Bu Trakya videosu olarak ilk videom olacak. İstanbul'dan çıktım. Tekirdağ, Çanakkale, Edirne ve Kırklareli'ni gezeceğim bir program diyeyim. Burada böyle görmeye değer, gezmeye değer güzel yerleri sizlerle paylaşarak sizlere güzel videolar hazırlamaya çalışacağım inşallah. Böyle bir video olacak, öyle diyelim. Burası oldukça güzel bir yer. Farklı bir yer. Bu hemen karşıda şu görünen yer, şurası BOTAŞ olarak biliniyor. BOTAŞ'ın sanırım tesisleri var. Kubbe gibi şeyler var. Gemiler falan yanaşmış oraya. Petrol, doğalgaz, gaz işletmeleri yapılıyor. Bu alt kısım askeri bölge. Burası Marmara Ereğlisi'nin burun kısmı. Denize doğru bir çıkıntısı. Bu da böyle demirden, çelikten yapılmış bir tane deniz feneri. Eski olduğunu, bayağı eski olduğunu şuradan biliyorum. Kaynak kullanılmamış. Civatalarla sabitlenerek yapılmış. Oldukça da eski. Burada böyle bir yapısı var. Sanırım personelin kullandığı böyle bir yapı var burada ve bir deniz feneri burada mevcut. Marmara Ereğlisi'nin deniz feneri burası. Şimdi buraya gelen yol bayağı bir bozuktu. Şu az ileriden yürüdüm. Ben oraya doğru yürüdüğüm bir video yapacağım. Elimden geldiği kadar güzellikleri göstermeye çalışacağım. Bu alt tarafta da hemen şurada sanırım kazı yapılıyor. Tarihi eser kazısı.
Bayağı elemanlar var burada. Bakın yerler, şuralar kazılmış böyle. Bildiğim kadarıyla, yani tahmin ettiğim kadarıyla arkeolojik kazılar yapılıyor. Bayağı da güzel böyle taş, duvar, merdiven şeklinde şeyler bulunmuş. Artık kamera o kadar şey yapmıyor. Şu anda inşaat alanı olduğu için orayı çok fazla, hem onları da rahatsız etmek istemiyorum, hem de çok fazla bir şey şu anda yok. Belki bir gün ortaya çıkarıldıktan sonra onları da gezmeye geliriz. Ben buraya Ereğli'nin içinden geçerek geldim. Marmara Ereğlisi'nin içinden. Orası da bayağı güzel ama şehir merkezi. Yani onlar oralarda video yapacak şey yok. Ben dediğim gibi elimden geldiği kadar güzel şeyleri sizlere bulup göstermek istiyorum. Biliyorsunuz eski Bizans, Osmanlı, bakın burada böyle şu şekilde kalıntılar yer yer mevcut. Belki bir sütunun altı veya üstünde ters duruyor, düşmüş yere, bilmiyorum. Şimdi yanlış bilgi de vermek ne yapıyorum istemiyorum yani. Burada daha çok plajlar, gezi yerleri, villalar mevcut. Zaten İstanbul'a en yakın nokta, öyle söyleyeyim. İstanbul'la Tekirdağ'ın birleştiği yer diyebilirim yani. Burası araba yolu ama oldukça kötü bir yol. Arabayla da buraya gelemedim. Şöyle burada da yürüdüğüm bir video olsun. Hem de bu Tekirdağ gezisinin başlangıcı, daha doğrusu bu yapacağım komple 4 şehri kapsayan gezinin belki bir giriş videosu olarak olsun. Dediğim gibi Tekirdağ'dan sonra, buradan sonra Çanakkale'ye gideceğim.
Ben 1975 yılından beri, yani 5 yaşından beri İstanbul'dayım. Belki hayatım boyunca Çanakkale'ye gitmeyi çok istemiştim. Yani bu da bir vesile oldu. İnşallah Çanakkale şehitliğini de bir gezeceğim. Orayı da sizlerle paylaşacağım. Edirne'ye gideceğim. Kırklareli'ye gideceğim. Buradaki böyle güzellikleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Benimle beraber inşallah hep beraber gezmiş olacağız. Öyle söyleyeyim. Şu feneri bir de buradan şöyle görelim. Marmara Denizi. Bulunduğum nokta, tekrar söylüyorum, Marmara Ereğlisi. Tekirdağ'a bağlı. Tekirdağ il sınırlarında kalıyor. Zaten Silivri'den sonra artık ne yaptık? İstanbul'dan çıkmış olduk. Şu az ileride buraya oturmaya gelmiş bir arkadaş var. Gezmeye gelmiş o da. Tabi buraları benden mutlaka iyi biliyordur. Diyor buraya asıl akşam geleceksin diyor. Akşam buranın şu güzelliği varmış. Buradaki evlerin, binaların, işte buradaki yapıların ışıkları yanıyor. Deniz arka tarafta. Yani buranın asıl güzelliği o zaman diyor. Akşamleyin diyor. Geldiğin zaman burada çok güzel şey olur diyor. Burada böyle yolda su birikintisi falan oluşmuş. Ya çok kullanılmayan bir yol olduğu için ben de tabii ki arabayla buradan geçemedim yani. Yani böyle sol tarafımız deniz. Sağa dönüyoruz. Yine deniz. Yani burası bir burun, bir çıkıntı. Ya bu tarafları uzun zamandır zaten görmeyi istiyordum. Özellikle de yani üstüne basa basa söylüyorum, Çanakkale şehitliği benim için bu gezimde başı çekiyor diyelim, öyle söyleyeyim yani. En büyük hedefim o. Gezerken de gezdiğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle yavaş yavaş gezeceğim. Umarım beğeneceğiniz güzel videolar olacak. Bu ilk videom tanıtım olsun, öyle söyleyeyim. Yani bu yapacağım geziyi size bir şekilde anlatmış olayım.
Dediğim gibi Tekirdağ, Çanakkale, Edirne ve Kırklareli'ni kapsayan bir videom olacak. Bu gördüğünüz şehir merkezi de Marmara Ereğlisi. Zaten Marmara Ereğlisi dediğimiz yerler topraktan denize doğru bir çıkıntı, bir burun şeklinde. Bu sağ tarafımızda gördüğümüz yerde BOTAŞ'ın tesisleri var. Oraya da BOTAŞ ismini, yani tabelada BOTAŞ olarak gösteriyor oraya geldiğimiz zaman. Böyle soldan, şu zaten karşıda yol var. Yoldan sahilden devam edeceğim. İnşallah bu yolla Çanakkale'ye ulaşmış olacağım. Dediğim gibi bu videomu bir giriş videosu olarak kabul edin. Marmara Ereğlisi ve Marmara Ereğlisi Deniz Feneri'ni gösterdiğim bir video olsun. Marmara Ereğlisi'nin içerisinde ya parklar, bahçeler var ama benim amacım park bahçe göstermek değil. Olabildiğince ilginizi çekecek, bilgi verebilecek güzel şeyler göstermeye elimden geldiği kadar gayret edeceğim. Umarım güzel şeyler yapacağız. Devam edelim. Bunu burada bitiriyorum. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle.